Merhaba arkadaşlar, şimdi biz kek yapacağız kardeşimle birlikte. Başlayalım. Size malzemeleri sayıyorum. üç adet yumurta, bir bardak süt, bir bardak sıvı yağ, bir bardak şeker, iki buçuk bardak un, bir paket kakao, kabartma tozu ve vanilya. Hadi başlayalım. İlk önce yumurtaları kaba döküyoruz.
Bak hacı.
Çırpalım. Biraz ben, biraz da kardeşim yapacak.
Bak.
Ah. Şimdi, şimdi şeker döküyoruz. Dur ben dökeyim onu. Beraber dökeriz. Havadan değil.
Havadan değil. Böyle. De.
Şimdi karıştıralım. Şimdi kardeşim karıştırdıktan sonra bir bardak süt dökeceğiz.
Ben.
Dur, onu ben dökeceğim.
Ben de.
Hayır hayır. Hadi karıştır. Ben karıştırayım.
Bir. Bak. Bak. Ben.
Bu arada fırınımızı bu arada başlattık. İyice karıştıralım.
Bitti, bitti.
Vanilya döküyoruz. Şimdi iki tane kabartma tozu. Elime tut. Ama bir şey olmaz, yıkarız. Ay. Böyle.
Söyle.
Bir kakao.
Bu.
Kakao su gibi. Son olarak un döküyoruz.
Ah. Ah. Dök.
Unumuz hazır. Ben karıştırayım.
Aa.
Şimdi kalıplarımızı yağlıyoruz.
De.
Kalıpları döküyoruz.
De.
Şimdi fırına atıyoruz.
Evet.
Elimiz pişti. Hadi afiyet olsun.